Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ve yeni bir kitapla karşınızdayım. Bugünkü kitap önerimde Bir Aktör Hazırlanıyor. Stanislavski'nin yazdığı Bir Aktör Hazırlanıyor kitabı. Bu kitabı neden mi öneriyorum? Çünkü Dünya Tiyatrolar Günü'ndeyiz. Dünya Tiyatrolar Günü'nde seslenmek istediğim kişiler bugüne kadar oyunculukla ilgili çok kez ben aslında çok güzel oyuncu olurdum, benden muhteşem bir aktör olurdu ya da aktris olurdu diyenler var mı içinizde? İşte size fırsat. Evde çalışmaya başlayın. Kendi kendinize rol çalışmaları yapın. Bu kitap size bununla ilgili ciddi çalışmalar veriyor. Aynanın karşısına geçin, kendi kendinize rol yapın. Evde çocuklarınız varsa çocuklarınızla rol yapın ya da eşinizle ya da arkadaşınızla. Bir yerden başlamak en güzeli. Siz şimdi bir yerden başlayın. Sonra dışarı çıkmaya başladığınızda bir kursa gidersiniz. Ya da motivasyon atölyesine gelebilir, bizim oyunculukla ilgili doğaçlama çalışmalarımıza katılabilirsiniz. Biz söz veriyoruz. Haziran ayında bu süreç bittiğinde doğaçlama atölyemizde karşınızda olacağız. O yüzden size bu kitabı öneriyorum. Yaklaştırarak gösteriyorum. Stanislavski'nin Bir Aktör Hazırlanıyor. Muhteşem bir kitap. Ben de daha önce yararlanmıştım. Kütüphanemi karıştırırken buldum bu kitabı. Muhteşem. İçinde çok güzel çalışmalar var. Absürt oyunculuğun birebir öğretecek bir kitap. Bu haftaki tavsiyemizde Bir Aktör Hazırlanıyor. Kendinize iyi bakın. Sahneniz muhteşem, hayatınız gerçek olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.